Merhaba gençler. Bugün sizlere uzunluk ölçülerinden bahsedeceğiz. Ee, boyumuzun uzunluğunu ölçmek için kullandığımız, hani boyun kaç santimetre derler mesela. Ya da bir e, sınıfımızın kenarının uzunluğunu, defterimizin, kalemimizin, herhangi bir şeyin uzunluğunu ölçmek için bazı tabirler kullanırsınız. Mesela boyumuz için ne derler? yüz altmış beş santimetre, işte bir nokta altmış beş metre. Ee, işte otuz santimlik cetvelim var öğretmenim. Ben sizden bazen cetvel istediğimde olur. yirmi santimlik var öğretmenim, elli santimetrelik diye. Bunlar hep bizim günlük hayatta kullandığımız şeylerdir. İşte biz bunlara uzunluk ölçme birimleri diyoruz. En sık kullandıklarımız santimetre, metre, milimetre, bir de kilometre. Kilometre ne biliyorsunuz? En uzun olan e, uzunluk birimi, en büyük olan. Burada mesela şehirler arasındaki bir mesafeden bahsederken ne deriz? Kişi Ankara İstanbul arası dört yüz elli kilometre deriz. Bunu metre de diyebilir miyiz? Deriz. Ama bu çok uzun ve çok sıfırlı bir sayı olur. O yüzden büyük mesafeleri kilometreyle, daha küçüklerini e, aşağıya doğru indikçe kendisine uygun olan şeyle kullanırız. Şurada mesela bahsettiğim defterimiz, malzeme, işte elimizdeki malzemelerin kenar uzunluklarını falan hep uzunluk ölçme birimleri için kullanırız. En büyüğü kilometre, en küçüğü de milimetredir. beş B'li gençlerim. En tepede kilometre var. Onun bir altında hektometre. Bakın isimlerini ve kısaltmalarını yazdım. H M. Bir altında dekametre var. D A M diye yazılır. Bir altında metre. Metreyi neden kırmızıladınız öğretmenim derseniz metre temel uzunluk ölçme birimidir gençler. Büyük üç tanesi metrenin katları, aşağıdaki üç tane de metrenin alt asları deriz. Yani alt katları deriz bunlara. Metrenin bir altında desimetre var. Bir altında santimetre, bir altında da milimetre. Şimdi ben hep bir altında bir altında diyorum da bu bir altında ne demek öğretmenim? Bunların hepsinin arasında her bir basamakta aslında onar kat var. beş B'li öğrencilerim. Yani kilometrenin on kat altında hektometre. Hektometrenin on kat altında dekametre. Dekametrenin on kat altında metre. Bu böyle gidiyor. Biz bunu genellikle bakın burada yaptım. Bunu çok sık kullanacağız. Bir basamak halinde gösteriyoruz. Biz aynısını şu anda altılarda da yaptık gençler. Ee, tekrarlanıyor yani altıncı sınıfta ve sonra da alan ölçüleri tekrarlanıyor. O yüzden önce bunun temelini iyi bilmemiz gerekiyor. Merdiven şeklinde yapıyoruz. En tepede kilometre, on kat altında hektometre, on kat altında dekametre, on kat altında metre temel ölçü birimi, on kat altında desimetre, on kat santimetre, on kat milimetre. Yani her bir kat arasında onar fark var gençler. Peki Nida öğretmenim nasıl oluyor? Bakın ben öğrencilerime Bana da bir ilkokul öğretmeni arkadaşım söylemişti bunu. Merdivenlerden aşağı inmek mi kolaydır, çıkmak mı kolaydır? Duyuyorum sesinizi. Tabii ki inmek kolay. Aynen de öyle. Her basamakta aşağı doğru inerken her basamakta on ile çarparız. Biz bu onları birer portakala, her bir sıfırı birer portakala benzetiyoruz. Aşağı inerken yük taşımak kolay olduğu için kilometreden hektometre inerken çantamıza bir portakal alırız. Hektometreden dekametre inerken bir portakal daha. Dekametreden metre bir portakal daha. Merdivenlerden inerken portakalları çantamıza almamıza bir sorun yok. O sıfırların her birine bir portakal diyoruz. Ama aşağıdan yukarıya dönüşüm yaparken merdiven çıkmak zordur. Bir de portakallar varsa elimizde, yükümüz varsa o zaman daha zordur. O yüzden çıkmayı kolaylamak için aşağıdan yukarıya çıkarken her basamakta bir portakalımızdan vazgeçeriz. Yani bir sıfır sileriz. Yani ona böleriz. Aynen de öyle. Milimetreden santimetreye çıkarken ona böleriz. Santimetreden desimetreye çıkarken bir daha ona böleriz. Biz burada ona bölmeleri birer portakal bırakma olarak isimlendiriyoruz. Aklınıza böyle kalırsa işiniz kolay olur. Hemen bakalım. Temel uzunluk ölçme birimi, iki tane not yazdım öğrencilerime, metredir. Sık kullanılan ölçme birimleri kilometre, metre, santimetre ve milimetredir. Şimdi şehirler arası uzunluktan bahsederken kilometreyi kullanmak mantıklıdır. Sınıfımızın, odamızın bir kenarından bahsederken metre mantıklıdır. Defterimizin bir kenar uzunluğu, kalemimizin boyu derken santimetre. Uçlu kalemin ucu, şöyle şurası var ya gençler, bakın minnacık yeri. Bunu da uzunluğundan bahsederken de milimetreyi kullanmak mantıklıdır. En çok hayatımızda olan bu dört ölçü birimidir. Dekametre, hektometre ve desimetre çok sık hayatımızda olan bir şey değildir. Biraz önce söylediğim o portakal olayının matematikte de kuralını yazdırıp yıldızladım öğrencilerime. Uzunluk ölçme birimleri birbirine dönüştürülürken aşağı inişte her basamakta on ile çarpılır. Yukarı çıkışta her basamakta ona bölünür. Şimdi bakalım nasıl oluyormuş öğretmenim bak. Her basamakta on ile yine aynısını yazdım. Mesela bir kilometre kaç hektometre yapar? Yani kilometre burada. Hektometre on kat altında. Aşağı indiğim için işim kolay. Birin arkasına hop hemen bir tane sıfır koydum. Bitti. bir kilometre kaç dekametre yapar diyor. Buraya yazmışım, ben parmağımı kapattım. Dekametre nerede? Bakıyorum kilometre diyeyim. Nereye gideceğim? Dekametreye. Kaç basamak ineceğim? bir, iki. iki basamak iniyorsam birin arkasına iki tane sıfır attım. Yani iki defa on ile çarptım. Kaç buldum? yüz dekametre buldum. Aynı şekilde bir kilometre kaç metre yapar diyor. Hemen bakıyorum. Nereden nereye gidiyorum? Kilometre diyeyim. Hektometre, dekametre, metre. Tam üç basamak aşağı iniyorum. Her bir basamakta on ile çarpıyorum. on, yüz, bin. O zaman birin arkasına üç tane sıfır ekledim ve bin metreyi buldum. Aynı şekilde hepsini böyle yaptım. Tam milimetre inene kadar. Bakın gençler, bir kilometre tam tamına bir milyon milimetre yapıyor. Ne kadar büyük bir sayı. Peki şuraya bakalım. bir metre, metreden desimetreye iniyorum. Bir kat aşağı indiğim için on ile çarptım, on desimetre. Metreden santimetre iniyorum. Bunu çok sık kullanıyoruz günlük hayatımızda.
on, yüz. iki tane sıfır koydum. bir metre bin santimetre ve bir metre on, yüz, bin. üç defa aşağı indiğim için bin milimetre yapıyor. Şimdi şuna bakalım öğrencilerimle. Kilometre metrenin kaç katıdır gençler? on, yüz, bin. üç kat aşağısında olduğu için bin katıdır. Ama metre, yani yukarıdan aşağı çıkarsa kilometrenin kaçta kaçıdır? Binde biridir. Bir şeyin binde birini bulmak onu bine bölmek demektir. Yani kilometreden metreye dönerken binle çarparız. Metreden kilometreye dönerken bine böleriz. Aynı şey metre santimetrenin kaç katı? Metre burada, santimetre burada beş belli gençlerim. on, yüz. iki kat altında olduğu için metre santimetrenin yüz katıdır. Ama santimetre metrenin yüzde biridir. Yani yüze bölünmüş halidir gençler. Desimetre santimetrenin, şunu kapatayım hemen önce siz cevaplayın. Desimetre santimetrenin, duyuyorum sesinizi, bir kat aşağısında olduğu için on katıdır. Santimetre de desimetrenin onda biridir. Haydi şimdi aşağıdaki dönüşümleri gençlerimle beraber yapalım. Şu, şunu hiç bırakmayacağız. Hep burada çalışacağız. yedi kilometre kaç dekametre yapar diyor. Bakıyorum. Kilometre diyeyim, dekametreye gideceğim. bir, iki. iki basamak ineceğim için yedinin arkasına iki tane sıfır ekledim. yedi yüz dekametre. Bitti. on sekiz hektometreyi desimetreye çevir diyor. Peki hektometredeyim. Nereye gideceğim? Desimetreye. Kaç basamak ineceğim? bir, iki, üç. üç basamak. Aşağı inmek kolay mı? Kolay. Her basamakta on ile mi çarpılır? Çarpılır. on ile çarptım, dekametreye indim. Bir daha on ile çarptım, metreye indim. Bir daha on ile çarptım, desimetreye indim. İşim bitti. on sekiz bin desimetre. Haydi üç numara. seksen altı metreyi milimetreye çevir diyor. Peki neredeyim, nereye gideceğim? Metredeyim, milimetreye gideceğim. Aşağı ineceğim, çarpma yapacağım. Portakal alacağım her basamakta birer tane. Desimetre, santimetre, metre. üç kat aşağı ineceğim. O zaman seksen altıyı üç defa on ile çarpacağım. Hemen seksen altıyı kısa yoldan çarpmaları çok iyi biliyoruz. Bir sıfır attım. Hatırlıyorsunuz bakın buraya hatırlatma da yazdım. on, yüz, bin ile kısa yoldan çarpma ve bölme. Her bir sağına bir sıfır atınca onla, bir sıfır silince ona bölmek demekti. Birinci de onla çarpmak, diğerinde bölmek demekti. Bir sıfır attım desimetreye, bir sıfır attım santimetreye, bir sıfır attım milimetreye çevirdim öğrencilerim için. Haydi yüz doksan iki desimetreyi milimetreye çevirelim. bir, iki. iki basamak aşağı ineceğim. O zaman yüz doksan iki iki defa on ile çarpacağım. on ile çarptım santimetreye, on ile çarptım milimetreye çevirdim. Öğretmenim hep böyle aşağı mı ineriz, yukarı çıkmaz mıyız? Tabii ki de çıkarız. Haydi buyurun çıkmaya.
iki yüz otuz milimetreyi santimetreye çevir diyor. Neredeyim? Milimetredeyim. Nereye çıkacağım? Santimetreye. Yukarı çıkmak zor. Yükümden kurtulmam lazım. Bir basamak var. Aralarında bir basamak var. Her basamakta kaça bölüyorduk? ona. iki yüz otuzu ona bölersem hemen arkasındaki bir sıfırı silerim. Cevap kaç oldu? yirmi üç santimetre. on beş bin santimetreyi diyor metreye çevir. Hemen neredeyim? Santimetrede. Nereye gideceğim? Metreye. Kaç basamak var arada? bir, iki. Yukarı çıkacağım için ona böleceğim. bir sıfır sildim. Desimetreye bir sıfır sildim. Santimetreye cevap yüz elli metre. yirmi yedi bin metreyi kilometreye çevir diyor. Haydi başlayalım. bir, iki, üç. Tam üç kat yukarı çıkacağım. Yüklerimden kurtulacağım. bir sıfır sildim. Dekametreye çevirdim. bir sıfır sildim. Hektometreye çevirdim. bir sıfır sildim. Kilometreye. sıfır silmek ne demektir? ona bölmek demektir. O zaman yirmi yedi kilometre üç defa ona böldüm bunu. bin altı yüz desimetreyi, desimetre neredesin? Burada. bin altı yüz desimetreyi dekametreye çevir diyor. Buna çevir diyor. Ha, yukarıdan aşağı, pardon aşağıdan yukarıya. bir, iki. iki basamak çıkacağım. iki defa ona böleceğim. on altı dekametre. Bana şunu diyebiliriz. Nida öğretmenim sıfır yetmezse ne yapacağız? Ben eminim ki bunu tahtada çözüyor olsaydık bana bu soruyu soracaktınız. Arkasında onu göstereceğim. Endişelenmeyin. Şimdi şuna bakalım. altı yüz seksen beş santimetre ne kadar metre ne kadar santimetre yapıyor diye. İlkini buraya örnekledim. Diğerlerini beraber yapmak adına bize rol model olsun. Ne demektir? altı yüz santimetreyi ben altı yüz santimetre artı seksen beş santimetre yazsam olur mu olmaz mı? altı yüz ve seksen beş diye ayırdım öğrencilerime. Tamam, altı yüz santimetre ne kadar metre yapıyor? Santimetre ile metre arasına bakın. bir, iki basamak var. bir, iki. iki defa ona bölersem altı yapıyor. O zaman burası altı metre seksen beş santimetre. doksan iki milimetre diyor. Kaç santimetre kaç milimetre yapar? Tamam, ben doksan ikiyi doksan iki milimetre artı iki milimetre diye parçalasam ne olacak ki? Hiçbir şey olmayacak. doksan milimetre kaç santimetre yapar? Sadece bunu çeviriyorum öğrencilerim için. dokuz. Bir basamak yukarı çıktım. iki milimetresi de arttı. O zaman dokuz santimetre iki milimetre. Haydi bin iki yüz otuz metreyi kilometre ve metre olarak yazalım. bin iki yüz otuzu şöyle yazsam bin metre artı iki yüz otuz metre diye yazsam ne olacak ki? Parçaladım. bin metre. Bunu dönüştüreceğim önce. Kaç kilometre yapar? on, yüz, bin. on, bir, on, yüz, bin. bine böldüm. bir kilometre iki yüz otuz metrem de arttı. dokuz yüz on iki milimetre kaç desimetre kaç milimetre yapar diyor. Bunu ben dokuz yüz milimetre artı on iki milimetre diye yazsam dokuz yüz milimetre kaç desimetre yapıyor? bir, iki, ikiye böldüm. iki defa ona böldüm. dokuz, on iki milimetrem de arttı. Ve sonuncusu on iki bin dört yüz yetmiş üç metre kaç kilometre kaç metre yapar? Ben yine bunu böyle on iki bin metre artı dört yüz yetmiş üç metre yapsam, on iki bin metreyi kilometreye çevirsem dekametre, hektometre, kilometre. on iki kilometre dört yüz yetmiş üç metremde ne oldu? Arttı öğrencilerime. Peki şimdi şuna bir bakalım öğrencilerimle. üç yüz metre kaç kilometredir diyor. Biraz önce şurada yapmıştım. Her basamakta bakın bunu tekrar burada mutlaka gösteriyorum. Metredeyim de kilometreye çıkacağım. on, yüz, bin. Bu örnekte bir bakıyorum ki ona böldüm. Dekametreye çıktım. ona böldüm hektometreye. Bir daha ona bölmem lazım ama tıkandım. Şey kalmadı. Sıfır kalmadı silecek. Ne yapacağım? ona bölmekten vaz mı geçeceğim? İmkansız, öyle bir şansım yok. Peki ne yapacağım? Bak bu örnekte diyor ki üç basamak yukarı çıkacağız. Yani üç defa ona böleceğiz. Ama iki tane sıfır var. Böyle olunca virgül devreye girer. İlkokul bilgilerinizi hatırlasın benim öğrencilerim. Bir sayıda gençler sağ tarafa doğru yapılan her bir hareket onu onla, yüzle, binle ve daha fazla on bin, yüz bin ama biz şu anda bine kadar olanını göreceğiz. Çarpmak demektir. Sayı büyüyor çünkü. Sol tarafa doğru yapılan her bir hareket de sıfır silmek ya da virgül kaydırmak. Bu da o sayıyı onla, yüzle, binle, bine bölmek demektir gençler. Siz bir sayının arkasına bir sıfır eklerseniz sağına onu onla çarpmış demek olursunuz. Bir virgülü bir basamak sağa kaydırırsanız yine onla çarpmış olursunuz. Yani sağa doğru hareket etmek çarpmak, sola doğru hareket etmek bölmek demektir. Peki yani o zaman şuna gelelim. ona böldüm, dekametreye çıktım. ona böldüm hektometreye, üç hektometre. Sıfır kalmadığı için şurada virgül devreye girdi. Bir basamak sola kaydı. sıfır tam onda üç kilometreye döndü. Artık virgüllerle işlemler yapacağız. Haydi şunu beraber yapalım. Bu kısım çok önemli. Çok dikkatli dinlesin beni öğrencilerim. Aşağıdaki dönüşümleri yapınız diyor. bin iki yüz elli santimetre kaç metredir diyor. Neredeyim ben? Santimetredeyim. Nereye çıkacağım? Metreye. Haydi çıkayım o zaman. bir, iki. iki basamak çıkacağım. Bir sıfır, A sıfırım var ne güzel. Bir sıfır sildim. Kime çıktım? Desimetreye. Ama benim bir adım daha sola gitmem lazım. Tıkandım, sıfır yok. Hemen virgül imdadıma yetişti. Şurada virgül duruyor. Virgülü buradan hop buraya aldım. on iki tam onda beş metre. Bitti. Haydi dört yüz yirmi dört milimetreyi, tamam milimetredeyim, desimetreye çıkaracağım gençlerim için. bir, iki. iki basamak yukarı çıkacağım. O zaman iki defa ona böleceğim. Maalesef hiç sıfır yok. Arkasından silemiyorum. Ama şurada bir virgül duruyor. Bunu konuşmuştuk dersimizde de.
Bunu aldım. Hop, bir basamak sola kaydırdım. Kaça böldüm? ona. Bir basamak daha sola kaydırdım. Kaça böldüm? yüze. O zaman istediğim oldu. dört tam yüzde yirmi dört desimetre. Çünkü iki defa ona bölecektim. Bitti. yirmi üç metreyi kilometreye çevireceğiz. bir, iki, üç. üç defa yukarı çıkacağız gençler. üç defa ona böleceğiz. Hiç sıfır yok. Bir şey olmaz. Burada mı virgülüm? Buraya geldim. ona böldüm. Buraya geldim. yüze böldüm. Aa, bir bakıyorum iyice yollarım tıkandı. Bu sefer virgülü ilerletecek sayı da kalmadı. İşte o zaman kim devreye giriyor? beş belli gençlerim. Can kurtaran simidi olarak sıfır devreye giriyor. Ve bu virgül de buraya kaymış oluyor. Eğer kaydıracak basamağımız kalmamışsa biz oraya kendimiz sıfır koymak zorundayız. Sağlamasını yapalım mı? Bu kilometreyi metreye çevireceğim. Bunu üç defa on ile çarpacağım. Sağa gideceğim bu sefer. bir, iki, üç. yirmi üç kilometre tuttu mu? Tuttu. Yani çaresiz değiliz. Kaydıracak basamakta kalmayınca sıfır ekliyoruz gençler. Haydi bakalım. yüz yetmiş milimetreyi metreye çevireceğiz. Önce ne yapacağımıza karar verelim. bir, iki, üç. üç defa yukarı çıkacağım. O zaman üç defa ona böleceğim. Başlıyorum. Aa, bir tane sıfırım var. İşim kolay. ona böldüm. Santimetreye çıktım. sıfır gitti. on yedi santimetre. sıfır kalmadı. Hemen virgül devreye girdi. Buradaydı. Buraya geldi virgülüm. Ne oldu? Desimetre. Bir basamak daha kaydım ve metre. sıfır tam yüzde on yedi metre. dört tam yüzde on sekiz kilometreyi metreye çevir diyor. Kilometre değil metre. Bu sefer aşağı iniyorum. Tıkır tıkır tıkır. Üzerime portakal yükü alabilirim. Kaç kat? on, yüz bin, üç kat. Hadi öğretmenim hemen sıfır ekleyelim. Asla virgülden sağındaki sıfırların bir işe yaramadığını biliyoruz. Virgül varsa önce virgülü kaydıracağız. Başlıyorum. Bir basamak sağa kaydım. dört tamdan kırk bir tama çıktı. on ile çarptım. Bir basamak daha kaydırdım. dört yüz on sekiz tam oldu. Dekametreye indim. Benim bir basamak daha aşağı inmem lazım. on ile çarptım. dört bin yüz seksen metre oldu. iki tam binde yedi yüz on beş için bakalım. Metreden milimetreye üç defa aşağı ineceğim yine. Bakın virgül burada. bir, iki, üç. iki bin yedi yüz on beş milimetre. İşte bu kadar. Bu e, yedi ve yediyi de ben yapayım. Gerisini size mi bırakayım? Bir de yedi ile onu yapayım. sekiz dokuz da sizde kalsın. Haydi yedi numara. on dört tam onda sekiz dekametreyi desimetreye çevir diyor. Hemen dekametredeyim. bir, iki. Desimetreye ineceğim. iki basamak aşağı ineceğim. O zaman bu sayıyı iki defa on ile çarpacağım. Aa, bir tane virgülüm var. Buradaydı. Sağa kaydırdım. yüz kırk sekiz metre oldu. yüz kırk sekiz metre. Ama benim bir basamak daha aşağı inmem lazım. Arkasına sıfırı attım. bin dört yüz seksen desimetre. sekiz dokuz sizde ve on numaraya bakalım öğrencilerimde. Final sorusu. yedi kilometre kaç metre diyor. yedi kilometre. bir, iki, üç.
Aslında ben bunu yedi, şunu şöyle yapalım. Şu yedi metre kaç kilometre diye değiştiriyorum. Benim göstermek istediğim buydu. yedi metre kaç kilometre? O zaman yukarı çıkacağım. bir, iki, üç. yedi burada duruyor. Ne virgül var ne sayı. Virgül hemen görünür hale geldi. Virgül burada. Bakın. yedi burada. Virgülüm burada. Bir basamak sola geldim. Dekametreye çıktım. ona böldüm. Gidecek sayım kalmadı. Bir sıfır attım. Hektometreye çıktım. Hala bir basamak daha yukarı çıkmam lazım. Bir sıfır attım. Kilometreye çıktım. Şimdi virgülü koyabilirim. sıfır tam binde yedi kilometre. Diğer dersimizde bunlarla ilgili hikayeli sorular çözeceğiz gençler. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.